Sahabeden diyor birisi sabah namazına mescide yetişme adına geç kalmış. Hazreti Peygamber'in arkasında namaz kılacak. Koş, neyse hızlıca abdestini almış. Hızlı hızlı koştura koştura Mescid-i Nebevi'ye gelmiş. Tam kapıdan içeri adımını atmış ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye namaz bitiyor. Bitiyor ama bizimki bir ah diyor. Cemaatin içinden birisi hemen kalkmış. Hazretim demiş, sen şu ahını bana ver. Ben de demiş bu namazın ecrini sana bağışlayayım demiş. Bazen efendim ah diyebilmek de çok güçlü bir arka plandaki niyeti gösteriyor. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin her sünnetiyle buluşmak gibi bir arzu, bir iştiyak insan içinde olsa da yapamadığımız zaman ahlarımız oluyor.